Noyan Bey geliyorlar efendim.
Sen yeni misin?
Yeni sayılırım. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Çekilebilirsin. Bu halin ne böyle? Baston kullanıyormuşsun. Seni daha otoriter mi gösteriyor? Hı?
Bastonun otoriteyle ne ilgisi var?
Bilmem. Sen söyle.
Neden geldiniz baba?
Gelinimi görmeye geldim.
O zaman niye hala ziyaret etmediniz kendisini?
Bu şehre kaçar gibi geldin. Bin tane bahane. İşlerin ne alemde bilmiyorum. Kardeşlerinle hiçbir şey paylaşmıyorsun.
Abilerimle konunun ne alakası var baba?
Var Noyan.
Ne var baba? Yine benim kurup büyüttüğüm şirketleri elimden alıp abilerime mi vereceksiniz? Hı? Batırmaları için.
Hadsiz. Bir erkek çocuk. Senden istediğim bir erkek çocuk. Elinde kalan bir sakat kadın oldu.
Ne zaman dönüyorsunuz eve?
Zamanı gelince Noyan.
Buraları bir süre hastane gibi olacak. Rahat edemezsiniz diye düşündüm. Oğlum meselesine gelince, eğer oğlum yaşasaydı sizi hiç tanımayacaktı. Bana yaptıklarınızı ona yapamayacaktınız baba. Şimdi müsaadenizle toplantıya katılmam lazım. Hazır mısınız?
Biz hazırız.
Siz ikiniz birlikte miydiniz?
Bürodan geldim ben.
Ablanı gördün mü Pelin?
Henüz değil.
Noyan Bey. Bahçede polisler var. Fehim Bey'le konuşuyorlar efendim.
Ailemizin çocuk kaçırmayla ne gibi bir ilgisi olabilir ki? Bu ne biçim saçmalık? Burası saygın bir aileye ait.
Kusura bakmayın, biz de çalışanız. Yani Memduh Karan'ın iftira attığını düşünüyoruz ama prosedür gereği...
Buyurun memur bey, konu ne?
Kusura bakmayın Noyan Bey, sizi rahatsız ettik. Babanıza da anlattım durumu. Sizin de bir görüşünüzü almam gerekiyor. Memduh Karan torununu kaçırdığınızı iddia ediyor.
Öfkelendiğinizde gözünüz hiçbir şey görmüyor patron. Memduh Şef de bir baba. Onun da çocukları var.
Sen şimdi git bana Burak'ı gönder. Senin elini kirletmek istemediğim meseleler.
Burak.
Siz içeride bekleyin. Ben geliyorum. İsterseniz oturup bir konuşalım.
Önden buyurun.
Buyur baba.
Burak nerede?
Bilmiyorum.
Nerede dedim?
Ne oldu Sinan?
Nereye?
Halletmem gereken bir iş var. Burak'ı görmem gerekiyor.
Sen ne işler çeviriyorsun bir anlatsana. Burak'la ne işin var? Polisler buradayken sen niye böyle davranıyorsun? Sanki biz suçluymuşuz gibi. Baba biraz müsaade eder misiniz?
Kes. Her ne halt karıştırıcıysanız bunu hemen çözün. Kızım, kazayla ilgili ne varsa temizle. Zaten o güvenlik şefi değil mi bunun sorumlusu?
Evet efendim.
Sen, senin işin ne?
Sinan benim yardımcım baba.
Ne işe yarıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sorunları çözmeye yarıyorum Fehmi Bey. Eğer izniniz olursa bir sorunu çözmek için sizden izin istiyorum.
Çek git.
Nereye Sinan?
Halletmem gereken bir iş var Noyan Bey. Sizi haberdar edeceğim.
Ne yap? Sen ne yaptın lan? He? Ne yaptın?
Ne yapmışım? Söyle. Patron ne istediyse onu yaptım.
Ne istedi lan? Çocuk nerede?
Bunu sana neden söyleyeyim?
Nerede dedim?
Sinan! Ne yapıyorsun? Bırak oğlumu. Seni Fehim Bey'e şikayet edeceğim.
Ne haliniz varsa görün.
İyi misin?